Ve işte wushu yapacağımız yere geldik. Arkadaşlarımız şimdi zemini hazırlayacaklar, minderleri serecekler.
A csizmám elkopott, a kutya lyugatott, dire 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 tana. Keren savor ale drom te kele lo puro ro molom na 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 dire na dire dire ta da da da. O puro rom te kela yamari boya kela te dire dire ta na dire dire ta na na na.
Evet.
Hocam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin Fatih.
Şimdi arkadaşlarımız ısınma hareketlerini bitirdiler.
Evet.
Sırada ne var?
Sırada temel el hareketleri, tekme hareketleri, sıçrama hareketleri ve bağlantı hareketleri var. Tabii wushu geniş bir spor. Eller ayrı çalışıyor, ayak kas grupları ayrı çalışıyor. Bunların hepsi tek tek çalışınca formlar oluşmaya başlıyor. Sırada onlar var.
Arkadaşların ellerinde bir de aletler görüyoruz.
Evet, aletler var. Wushu'da kılıç, sopa, mızrak ve mızrağın birkaç çeşidi, kılıcın birkaç çeşidi ve farklı ikili grup çalışmaları var.
Biz bunları da göreceğiz.
Elbette hepsini göreceksiniz.
Şimdi arkadaşları çok kıskandım hocam. <laughs> Fazladan kıyafet varsa bir de bana giydirsek.
Elbette memnuniyetle hemen size bir kıyafet giydirelim.
Kıyafeti giyeceğiz değil mi?
Oh tabii.
Harika.
<laughs> Okey.
Görüşürüz hocam.
Devam ediyoruz.
Wushu başlasın. Şimdi arkadaşlarımız önce hareketlerle bir spor yaptılar, wushu yaptılar. Sonra da aletlerle. İşte o aletler de bunlar. Şimdi bunlar kılıca benziyor ama oyuncak kılıçlardan hiçbir fark yok. Bakar mısın? Nedir bu hareketin adı?
Bilmem.
<laughs> Adını bilmek önemli değil, yapabilmek önemli.
Unuttum.
Kaç yıl oldu?
3.
3 yıl.
Evet.
Peki en zorlandığın hareket hangisi?
En zorlandığım hareket şu an çevre bir hareket.
Bir göstersen onu.
Bundan şu maviye düşemiyorum.
Ama bayağı da zormuş yani, gösterdiğin kadar var. Memnun musun bu sporu yapmaktan?
Çok güzel.
Bu spor sana neler kazandırdı?
Esneklik, kuvvet.
Başka?
Ondan sonra dövüş sanatlarında iyi. Ondan sonra yaşlıyken kireçlenme falan olmayacak dizlerimizde.
Harika. Genç yaşta çok sağlıklı bir vücudun var ve çok esneksin.
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Tamam.
Bana da bir iki hareket öğretir misin? Buraya kadar gelmişken Wushu'dan şöyle birazcık bir şeyler öğrenmeden gitmek olur mu? Öğretir misin?
Evet.
Harika. Evet, ilk hareketimiz. Bu olmadı galiba. Yanımda iki şampiyon var. Biri Avrupa ikincisi, biri de Avrupa üçüncüsü. Adın ne? Senin? Burak ve Abdülkerim küçük yaşta büyük başarılar elde etmişler. Arkadaşlar sizi gerçekten tebrik ediyorum. Sadece Türkiye çapında değil, Avrupa çapında başarılara imza atmışsınız. Devam etmek istiyor musunuz bu spora?
Evet.
O zaman yolunuz açık olsun. Yanımda arkadaşım Murat var. Bana bir müsabaka teklif etti. Çok yeteneklisin dedi. Ben de kıramadım, kabul ettim. İyi olan kazansın Murat.
Ben kazansın.
Hadi bakalım.
Başarılar.
Hojo, hojo, maga kent, maga lábán, járjon kent, alom, tarada, dire, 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 na, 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 na. A csizmám elkopott, a kutya jugatott, dire, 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 dire.
Wushu sporunun en iyi yapıldığı yerlerden biri Sivas ve biz bugün burada arkadaşlarımızla Wushu sporunun inceliklerini öğrendik. Disiplin, çeviklik, çabukluk ve senin de gördüğün gibi dansı andıran o güzel figürler. Ama şimdi arkadaşları yalnız bırakmamız gerekiyor çünkü onlar çalışacaklar.
Konuşmadığım insanlar var, yürümediğimiz sokaklar, oynamadığımız oyunlar var, çıkmadığımız ağaçlar. Durum böyleyken düş peşime. Gel benimle eğlenmeye, düş peşime. Başka yol varsa sen söyle, düş peşime. Gel benimle öğrenmeye, düş peşime. Başka yol varsa sen söyle, söyle.